Merhaba değerli dostlar. Ee, bugün dahilerin klonlanması ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ee, bu insanlığın geleceği açısından çok önemli bir konu. Önce klonlanmak ne? Tabii onu bilmemiz gerekiyor. Klonlanmak aslında e, tek yumurta ikiz olayının suni yollarla, bilimsel teknolojik yollarla yapılmasıdır. İşte insanlar bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllardan başlamak suretiyle sinekler, sivrisinekler, balıklar falan derken bin dokuz yüz doksan yedide Dolly adındaki koyun klonlandı malum. Şimdi insanlar e, yüz binlerce yıl önce nesli tükenmiş olan mamutlar gibi, bazı e, balinalar gibi eski canlıları yeniden diriltmek istiyorlar. Klonlamak istiyorlar onları. Normalde Dolly'de yapılan iş canlı bir e, bir şeyi hmm, e, bir rahmin içerisinde yerleştirilmekti. Ama o canlıydı sonuçta. Fakat bunda öleni ne yapacaklar? Önce onun e, D N A numunesi alınacak. O bir e, biyolo- bir e, hücreye, sperme yerleştirilecek ve oradan rahme enjekte edilecek. Böyle bir süreci var yani. Bunun için de mezardan o D N A'nın alınmış olması gerekiyor. Şimdi böyle bir şey bilimsel olarak mümkün. E, bitkiler ve hayvanlarla ilgili şu an yapılan bir sürü çalışmalar var. Ama söz konusu insanlara geldiği zaman tabii işin etik tarafı falan filan araya giriyor. Ama böyle konularda etik aslında sadece dışarıdaki insanı bağlayan bir şeydir. Yani bu işin içinde olanlar etiği ciddiye almazlar. Onun için ben şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, insanlığın zekası ileride makine zekasından daha geride kalacak. Bu gidişat bunu gösteriyor. Şimdiden makine zekası pek çok alanda insan zekasını geçmiş durumda. Ve on on beş yıl sonra insanlar e, dahileri klonlamayı düşünmelidirler. Düşün, düşünecekler bence. Bunun için de e, işte Atatürk'ten Muhammed'e, İsa'dan Musa'ya, Einstein'ı, Tesla'sı, İbn Sina'sı, Farabi'si, Newton vesaire. Yani müzik alanında e, resim, sanat, felsefe, bilim, politika, askerlik, e, ekonomi, ticaret, girişimcilik her alanda insanlık medeniyetini geliştirmiş olan kişiler, düşünseniz üç beş yıl içerisinde hepsinin birden yeniden dünyaya geldiğini hayal edelim. İnsan zekası büyük bir patlama yaşar ve böylece e, insanlık kendi geleceğini makinelere e, bırakmamış olur.
Burada tabii şöyle bir e, sorun var. Acaba o dahilik dediğimiz şey tamamıyla genetik bir şey mi ki e, onların genlerini dirilttiğimizde e, dahiler elde etmiş olacağız? Tabii ki dahilik, zeka dediğimiz şey sadece genle ilgili bir şey değil. Ama araştırmalar, incelemeler en azından yüzde altmış, yetmiş, seksen oranında zekanın genlerden gelme bir şey olduğuna inanıyor. Benim kişisel kanaatim e, genetik faktörün zeka ve dehadaki katkısının daha az olduğu yönündedir. Ben çalışmayı, e, yaratıcı düşünmeyi, o insanların ki içindeki çocuksuluğu, sorgulamayı, üretimi, yaratıcılığı bırakmamasının zeka üzerindeki etkisinin daha çok olduğunu düşünüyorum. Mesela cesaret e, gibi ve başka duygular bizim zekamızı da aslında geliştiren yeteneklerimiz. Yani ben genetiğe çok fazla yer hak vermiyorum aslında deha denen işte. Ama yine de belli olmaz. Zaten bunu da en güzel bir şekilde test etmenin yolu eski dahilerden birkaç tanesini diriltip bakalım e, bugünün şartlarında da tekrar dahiyane fikirler, icraatlarda bulunabiliyorlar mı? Bunları görmüş oluruz. Ee, tabii bunun için de e, taşıyıcı kadınlara ihtiyaç duyulacaktır. Ama dünyanın değişik yerlerindeki hastaneler bu dahilerin kullanılma işini üstlenirlerse e, bu konuda gönüllü olacak pek çok kadının annelik yapacağını ben düşünüyorum yani. Tabii burada ne tip kadınlar böyle bir işte e, çalışırlar, işbirliği yaparlar? Genellikle yalnız yaşayan, hayattan istediğini bulamamış, kitaplarda yaşayan, sosyal hayattan pek umduğunu bulamayan kadınlar var dünyada. Yüz binlerce, milyonlarca var böyle. Ve bu kadınlara bir çağrıda bulunulup işte denir ki geçmişte dahiler tek tek gelmişlerdi. İnsanlar da bunların değerini zaten bilmediler. Biz bilmedik insan kitleleri, topluluklar olarak. Bu dahilere hep acımasız davrandık. Onlara hayatı zorlaştırdık. Onların mizah zekası, yaratıcı zekaları bize üstümüzde olduğundan dolayı onlarla alay ettik. Onları kınadık. İşkencelere tabi tuttuk. Öldürdük, astık, kestik, bir sürü bir şeyler yaptık. Şimdi ise aklımız başımıza geldi. Gördük ki e, zeka çok önemliymiş ve dahilerin varlığı da medeniyet için önemli bir şeymiş ve biz e, bu dahilere ikinci bir fırsat veriyoruz. Böylece as- böylece aslında mesela Atatürkçülerin iş şeyi e, talepleri de yerine gelmiş olur. Çünkü bir Atatürk'ün çıkmasını istiyorlar. yüz yıl geçti. Aha, hala bir Atatürk yok kardeşim. En iyisi en azından var olan Atatürk'ün e, genetik şeyini, e, gen havuzunu alalım. Oradan yeniden bir Atatürk yaratalım. Ne var ki bunda yani? Bir kere Tanrı yaratmış, bir kere de insanlar yaratsınlar. Tabii yine Tanrı yaratmış olduğu için ikinci yaratıcı da, yaratıcı da Tanrı olmuş oluyor dolaylı olarak. Neyse, bunlar ayrı tartışmalar. Yine aynı şekilde e, Muhammed Peygamber yaratılabilir tekrar. İsa mesela, pek çok insan e, Mesih'i bekliyor, Mehdi'yi bekliyor. Aha işte kabri belli. İsa'nın kabri Kudüs'teki kutsal e, kabir kilisesindeymiş. Orada altta yatıyormuş. Çıkarsınlar. Onun tabi yüzde yüz İsa olduğu belli değil. E, araştırmalar yanlış hatırlamıyorsam üç yüz yılına kadar gidebilmişler yani. Orada üç yüz yıl miladi, milattan sonra üç yüz yılında yılına ait bir e, mezar olduğu biliniyor ama oradaki cesedin İsa'ya alıp ait olup olmadığı tartışma konusu. Tabi bu tip şeyler geleneksel kurumları, işte başta kiliseler, camiler gibi e, dindar çevreleri bir kere şey yapacaktır. E, isyana sevk edebilir. Onlar itiraz ederler. Bu konuda Uzak Doğu dinleri çok daha esnekler. Onlardaki bu avatar inanışı, reenkarnasyon falan inanışlarından dolayı bu tip şeylere onlar fazla yadırgamıyorlar ama özellikle bu Orta Doğu dinleri, Yahudilik de aslında bu konuda çok fazla alıp vermediği bir şey yok. Çünkü onlar bayağı aslında e, seküler bir din. Ama özellikle Hristiyanlık ve Müslümanlar bu konuda şeyler, e, çok tepkili olurlar diye düşünüyorum. Ama önemli değil. Önemli değil. E, sonuçta Müslümanlar ve Hristiyanlar da e, sahip oldukları güzellikleri o büyük insanlara borçlular. E, kendileri o büyük insanlar gibi olamıyorlar. Sürekli İsa'nın, Pavlus'un, Augustinus'un, işte Rahibe Teresa'nın bilmem neyin bir sürü Hristiyanlığın e, kurucusu, geliştiricisi olan insanlarla yatıp kalkıyorlar. Onların isimlerini zikrediyorlar. Müslümanlar da öyle. Sürekli geçmişteki insanlar övüp övüp duruyorlar. Yok Muhammed böyleydi, yok Ali böyleydi, yok Ömer şöyleydi, böyleydi falan diye. Kendiniz Muhammed olamıyorsunuz, Ali olamıyorsunuz. E bırakın bari yapsınlar bilim adamları da yeniden gelsinler. Hem de e, ikinci kez geldiğinde bu peygamberlerin, sahabelerin ve diğer büyük bilginlerin, mesela Takiyüddin'in kardeşim adamın şeyini, rasathanesini yıkmışsınız ya. Ya Allah'tan korkun ya. Allah Allah. Ya da şu matbaayı icat eden adam bin dört yüz doksan ikide matbaayı icat etmiş, Osmanlı'ya bin yedi yüz yirmide gelmiş. Yuh be, gözünüzde dizinize dursun.
iki yüz küsür yıl sonra matbaa mı gelir ya? Bu kadar cahil, kaba insanlar yani. Bak o zaman değerini bilmemişsiniz. Aha şimdi gelsin değerini bilmiş olarak gelelim. Gerçi yine başka sorunları çıkar. Ben yine değerini bileceğini, bilineceğini düşünmüyorum da. Ama en azından e, makine zekanın hızlı gelişmesi karşılığında insanlık biraz daha şöyle bir atılım yapabilir diye düşünüyorum yani. Evet, e, bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum gerçekten. Aydınlatıcı, farklı, orijinal fikri olan varsa paylaşmanızdan memnun olurum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler.